Merhaba arkadaşlar, 10. sınıf Beşeri Sistemler ünitesindeki nüfus konusuyla devam ediyoruz. Bugünkü nüfus konusunda Türkiye nüfusun özelliklerini inceleyeceğiz. İlk önce tarihsel süreçle başlayalım. Osmanlı Devleti'nde ilk nüfus sayımı 2. Mahmut döneminde 1831 yılında yapılmıştır. Cumhuriyet'ten sonra ilk nüfus sayımı ise, yani ilk modern anlamdaki nüfus sayımı 1927 yılında yapılıyor. Bu dönemden sonra 10 yılda bir, 5 yılda bir yapılan nüfus sayımı en son 2007 yılından sonra sayım sistemi değiştirilerek adrese dayalı nüfus kayıt sistemine geçilmiştir. Türkiye nüfusunun değişimini 3 dönemde inceleyelim. Birinci dönem 1927 ile 1960 yıllarını kapsar. Ülke nüfusunu etkileyen savaşlar, Birinci Dünya Savaşı, Balkanlar. Bu savaşlar arkadaşlar sonrasında yeni Cumhuriyet'in ilk yıllarında doğum oranlarını artırıcı politikalar uygulanmıştır. Yine Anadolu'ya yapılan Türk göçleriyle 1939 yılında Hatay'ın anavatana katılmasıyla nüfus artışımız hızlanmıştır. Ama İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması ülkede tehlike teşkil ettiği için fiilen savaşa girmesek de erkekler silah altına alınıyor. Savaş döneminde nüfus artışımız yavaşlıyor. Ama savaş sonrasında nüfus hızlı bir şekilde artmış oluyor. İkinci döneme bakalım. 1960'tan sonrası ve 1985 yılına kadar olan dönem. Aile planlamasına yönelik çalışmalarla sosyal ve ekonomik hayatta yaşanan gelişmeler sonucu nüfus artış hızında azalmalar görülüyor. Yine dış göçler meydana geliyor arkadaşlar. Dış ülkelere yapılan işçi göçleri, özellikle Almanya'ya yapılan işçi göçleri ikinci dönemde nüfus artış hızının yavaşladığını göstermekte bize. Üçüncü döneme geldim. 1985'ten sonrası. Ne oldu bu dönemden sonra? Şehirleşme, şehirleşmeyle beraber değişen aile yapısı, kadınların iş hayatında aktif rol oynaması, evlilik yaşının yükselmesi, eğitimdeki ilerlemeler nüfus artış hızının yavaş yavaş azalmasına neden oldu. Bakın, burada nüfus artış hızı azalıyor ama sonuç olarak Türkiye'ye yapılan göçlerin de etkisiyle nüfus sürekli artmıştır. Nüfus artış hızı azalış gösterse de yıldan yıla Türkiye nüfusu artış göstermiştir. Bunu bir grafikle yorumlamak istersek, grafiğimize bakalım arkadaşlar. 1927 yılından 2017 yılını kapsayan bir nüfus artış hızını gösteriyor bize Türkiye'de. Bakalım soruya. Nüfus artış hızının en düşük olduğu sayım yılı hangisidir? Baktım 10,6 ile 1945 yılında yaşanmış bu en düşük hız.
Buradaki neden ne peki? İkinci Dünya Savaşı tehlikesi arkadaşlar. Bu dönemde erkekler uzun süreli olarak askere alındı ve yine ortaya çıkan ekonomik sorunlardan dolayı nüfus artış hızımız 1945 yılında çok düşmüştür. Peki en yüksek olduğu sayım yılı hangisi? Bakıyorum 28,5 ile 1960 yılında yaşanıyor. Bu dönem ne oldu peki? İkinci Dünya Savaşı tehlikesinin ortadan kalkması, sağlık koşullarının iyileşmesi ve ölüm oranlarının azalması ile birlikte nüfus artış hızımız çok yükselmiştir. Türkiye'nin yıllık nüfus artış hızına bakarsak 2018 yılında binde 14,7 iken 2019 yılında arkadaşlar binde 13,9 olmuştur. Gördüğümüz gibi 1960'tan sonrasında nüfus artış hızımız düşüş göstermektedir. Geldik Türkiye'de seyrek ve yoğun nüfuslu yerlerin dağılışına. Dünyadaki dağılışına bakarken bunu ne olarak ayırmıştık? Doğal faktörler ve beşeri faktörler bakımından ayırmıştık. Doğal faktörler nasıl etkiliyordu? İklim koşullarıyla, toprak yapısıyla, verimliliğiyle, su kaynaklarının varlığıyla, bitki örtüsünün varlığıyla etkiliyordu. Beşeri faktörler bakımından tarım koşulları, sanayi, ticaret, ulaşım, turizm gibi beşeri faktörler de nüfusun dağılışını etkileyen faktörlerdi. Şimdi Türkiye'deki dağılışına bakalım. Seyrek nüfuslu yerler: Yıldız Dağları çevresi, Sinop, Erzurum Kars Platosu, Çanakkale, hatta Biga Yarımadası da diyebiliriz. Tuz Gölü çevresi kuraklığıyla, Menteşe yöresi, Teke Platosu, Taşeli Platosu, Hakkari çevresi, buralarda yükseltinin yine doğal şartların varlığından dolayı seyrek nüfuslanmıştır. Yoğun nüfuslu yerler nereler? Özellikle beşeri etmenlerle beraber arkadaşlar buralarda nüfusun yoğun olduğunu görürüz. Nereler? İstanbul, İzmit, Bursa, Çorlu, Sakarya çevresi, Doğu Karadeniz kıyıları, yine Adana, Mersin, Hatay, Gaziantep, Antalya, İzmir, Manisa, Aydın çevresi. Buralarda da nüfusun yoğun olduğunu görmekteyiz. Dikkat edeceğimiz nokta nüfus yoğunluğu. Arkadaşlar nüfus yoğunluğunu, yani nüfusun aritmetik olarak kilometreye düşen insan sayısını hesaplıyorduk. Yani bir bölgenin, bir ülkenin yüz ölçümünün nüfusa bölünmesiyle bulunuyordu. Güncel veriler arkadaşlar nüfus yoğunluğunda en yüksek olduğu il İstanbul çıkmıştır. 2 kilometre kareye 2987 kişi düşmekte. Nüfus yoğunluğunun en düşük olduğu il ise Tunceli, kilometre kareye 11 kişi düşmektedir. Genellediğimizde Türkiye'de aritmetik nüfus yoğunluğu ise kilometre kareye 108 kişi düşmektedir arkadaşlar. Bu da güncel bir veri.
Şimdi Türkiye nüfusun yapısal özelliklerine değinelim. Yani yapısal özellik deyince ne gelecek aklımıza? Bir ülkenin nüfusunun yaş ve cinsiyet özelliği, nüfusun eğitim durumu, çalışan nüfusun ekonomik faaliyet kollarına göre dağılımı, kır ve şehir nüfusunun dağılımı bize bir nüfusun yapısal özelliğini sunmakta. Nüfusun yaş ve cinsiyet özellikle başlayalım özelliğiyle. Yaş özelliği 0-14 yaş çocuk yaştı 23,1 oranında. 15-64 yaş aralığı aktif nüfus çalışan nüfustu 67,8, 65 yaş üzeri ise yaş nüfusumuzdu 9,1. Peki yorumlayalım. Türkiye'nin yaş grafiğine baktığımızda, grubuna baktığımızda genç ve dinamik bir yapıya sahip olduğu söylenebilir. Yine doğum oranları yüksek, yaş nüfus oranı her yıl artmakta ve böylece ortalama yaşam süresinin uzadığını, yani ortanca yaş yükseliyor arkadaşlar. Ve yaş nüfusta kadın sayısı daha fazla olduğu söyleniyor. Cinsiyet özelliğine bakalım. Erkek oranı %50,2, kadın oranı %49,8. Birbirine çok yakın oranlar. Yine genellediğimizde göç alan yerde erkek nüfus daha fazlayken göç veren yerde ise kadın nüfus daha fazladır. Göç olayına daha çok erkekler katıldığı için. Nüfusun eğitim durumu, yani okur yazar oranı arkadaşlar. Türkiye genelinde 6 yaş ve üzeri nüfusta okuma yazma bilen oranı 96,74'e yükselmiştir. Bu da Türkiye'nin gelişmekte olduğunu gösteren bir kanıtıdır arkadaşlar. Geldim çalışan nüfusun ekonomik faaliyet kollarına göre dağılımına. Türkiye'de arkadaşlar sanayi ilk önce tarıma dayalı olarak başlamıştı. 1927'den beri sürdürülen ekonomik faaliyetlere bakıldığında tarım sektöründe çalışanların oranı azalırken sanayi ve hizmet sektöründe çalışanların oranı ise artmaktadır. Gördüğümüz gibi ilk sırayı hizmet sektörü, sonra sanayi, sonra tarım almakta. Son olarak kır ve şehir nüfusunun dağılımı. Şehir nüfusu 92,8 iken kır nüfusu 7,2 olarak karşımıza çıkıyor. Bu oranlar arkadaşlar sanayinin geliştiği yerlerde, özellikle İstanbul, Ankara, İzmir ve Bursa gibi illerde şehir nüfusu daha fazlayken Karadeniz, Doğu Anadolu'da ise nüfusun çoğunluğu kırda yaşamaktadır. Böylece arkadaşlar Türkiye'nin nüfusunun yapısal özelliklerini de bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda, dersimizde görüşmek üzere.